Bismillah. Yahya Kemal'in İstanbul'u fetheden Yeniçeri'ye Gazel adlı gazeli bu. Yahya Kemal'in eski tarzda yazdığı, yani divan edebiyatının kaideleriyle yazdığı şiirlerden tam bir o dönemin diliyle yazıyor. Selimnamesi gibi. Evet. Vur pençe-i Ali'deki şemşir aşkına. Şemşir kılıç demek. Pençe malum. Ali, Hazreti Ali. A harfi de büyük yazılmış zaten doğru olarak. Hazreti Ali'nin elindeki kılıcın aşkıyla vur. Malum onun kılıcı Zülfikar'dı. Böyle ucu çatal, işte Çağrı filminden vesaireden hatırladığımız. Yani Hazreti Ali şecaatiyle, cesaretiyle, yiğitliğiyle meşhur. La feta illa Ali, la seyfe illa Zülfikar diye o övülür, methedilir. O kılıcın zaten Osmanlı'yı fetheden, İstanbul'u fetheden Yeniçeri'de hani o tarikatlarda fütüvvet geleneği vardır. Onlar da Hazreti Ali'ye istinad ederler. Hazreti Ali bu tasavvuftaki fütüvvet, feta, yiğitlik, şecaat damarını temsil eder. Evet. Pençe, Hazreti Ali'nin pençesi diyerek burada istiare, kapalı istiare var. Çünkü pençe aslanda olur. Yani aslan gibi olan Allah'ın aslanıdır zaten Hazreti Ali'nin lakabı. Hazreti Allah'ın aslanı olan Ali'nin elindeki pençesindeki o kılıcın aşkıyla vur diyor Yeniçeri'ye. Gülbangı asmanı tutan, asman, asuman yani gökler, felekler, bütün gökü, pir, yaşlı insan demektir ama tasavvufta mürşit yani şeyh yani büyük aksakallı dede demek. Yani gülbangı yani o nidası, o duası bütün gökleri tutan, bütün gökleri kaplayan o büyük mürşidin aşkıyla vur. Burada Hazreti Ali kastediliyor olabilir. Başka Yeniçerilerin başı olan işte Hacı Bektaş Veli vesaire böyle zatlar. Hatta Peygamber Efendimiz de kastediliyor olabilir. Çünkü Ezan-ı Muhammedi şiirinde de Resulullah Efendimizin ezanının böyle gökleri kapladığı mealinde sözleri vardı. Evet, Gülbank'la ilgili İslam Ansiklopedisinde, tarikat meclislerinde, bazı dini ve resmi törenlerde belli bir makam veya eda ile okunan dua demiş. Hani bugün salatü selamlar, tekbirler, işte bazı böyle belli bir ahenkle okunan, topluca okunan dualara denebilir. Evet, kökü ile ilgili vesaire burada bilgiler var. Burada da yazıyor işte Vur Pençe İ Ali'deki şemşir aşkına, Gülbangı Asumanı tutan Pir aşkına beytinde ise dua ve zikir anlamındadır. Evet, dönüyoruz. Ey leşkeri müfettihul ebvab, vur bugün fethi mübini zamin o tebşir aşkına.
Leşker, asker. Müfettihul Ebvab Cenab-ı Hakk'ın isimlerinden. Resulullah Efendimiz'in dualarında geçiyor. Ya müfettihal ebvab, iftah lena hayral bab. Müfettih, fetaha açmak, miftah, anahtar, fatih açan. Ey kapılar açan Allah'ın askeri. Kapılar açan Allah, onun askeri. Ey leşkeri müfettihul ebvab. Buradaki i diye çekiş aruzdan kaynaklanıyor. Ey kapılar açan Allah'ın, yüce Allah'ın askeri, vur bugün. Fethi mübini zamin o tebşir aşkına. Şimdi İstanbul'un fethi için Resulullah Efendimiz letuftahannel Konstantiniye feleni'mel emiru emiruha ve leni'mel ceyşu zâlikel ceyş buyurarak bir tebşiratta bulunmuş. Tebşir müjdelemek demek. Beşşara yübeşşiru tebşir, büşra müjde, mübeşşir, beşiran ve nedira, mübeşşir müjdeleyen, beşir müjdeleyen. Evet, Resulullah Efendimiz fethi müjdelemiş. Yani İstanbul fethedilecek diye müjdelemiş. Bu da, yani bu müjde ne yapıyor? İstanbul'un mutlaka fethedileceğini zamin oluyor. Yani kefili oluyor. Yani Resulullah Efendimiz demişse bu olacaktır. Zamin, kefil olan, tekeffül eden kimse, kefil. Yani Resulullah Efendimiz buyurmuş, bu iş olacak. O yüzden de mücahede edenler de bir cesaret oluyor. Bugün değilse yarın ama bir gün mutlaka fethedilecek. Evet, Fethi Mübini, Fethi Mübin, apaçık bu inna fetahna leke fethan mübina. Fetih suresinde Fethi Mübin, apaçık fetih tabiri kullanıldığı için İstanbul'un fethine de Fethi Mübin tabiri kullanmak meşhurdur. Mübin böyle apaçık olan, açıklayan, tartışmasız, zahir, apaçık yani o manada. Fetih de malumunuz açmak, bir yeri İslam'a açmak, İslam'ın güzelliklerini açmak, İslam'ın önünde bir engel bırakmamak manalarına gelir. Mısra'da müfettih ve fetih ikisinin bulunması iştikak sanatı dediğimiz aynı kökten kelimelerin bulunmasını da gösteriyor. Efendim, yani Cenab-ı Hak kapıları açandır. İstanbul'da nasıl fethediliyor? O kapıları açmaya çalışıyoruz. Her taraf surla çevrili. Zaten en sonunda Edirne Kapı cihetinden bir gedik açılarak oradan giriliyor. Evet. Devam edelim. Şiirdeki sırayla mı gidiyoruz? Ben şiirdeki sırayı... Evet. Vur deyri küfrün üstüne. Rekzi hilal için. Deyr, kilise demek. Yine şeyden bakalım. Deyr daha çok dağ tepelerinde veya kasabaların dışında kurulmuş Hristiyan rahip ve rahibelerinin yaşadığı bina veya birçok binadan ibaret manastır, kilise, böyle manaları var. Deyr bizim edebiyatımızda kilisedir. Kilisede de resimler olur, nakışlar olur, nigarlar olur.
O yüzden bazen tasavvufi olarak işte insanlık alemi, dünya manasında da kullanılır. İşte bu deyirde olan nakışlara aldanma gibi. Hani nasıl kilisedeki o resimler insanı etkiler ama bir Müslüman onlara kapılmamalıdır. Bu dünyadaki nakışlara da aldanmamalıdır vesaire gibi. O deyir tasavvufta da edebiyatta da kullanılır. Evet, küfür kilisesinin üzerine hilali dikmek için, yani hilal burada bayrak, hilali İslam sancağını üzerine dikmek için, rekz dikmek demek. Ama bu elbise dikmek şeklinde değil de yani saplamak manasında. Rekz etmek, saplamak, dikmek, saplamak. Remzi alem, bayrak dikmek, rekzi hıyam, çadır dikmek, rekzi nikah, bakışlarını dikmek gibi kullanılmış. Rekz etmek, rekz olunmak, dikmek. Evet. Küfür kilisesinin üzerine hilal bayrağını, hilalin bayrağını oraya saplamak için gelmiş bu şehsuvar cihangir aşkına. Fatih Sultan Mehmet Han, o tebşir edilen hadiste methedilen o kutlu asker, o kutlu kumandan niçin gelmiş bu cihana? O cihangir, cihanı tutan, yani cihanı, bütün cihanı ele geçiren, yani böyle büyük kumandanlara, büyük fetihler gerçekleştirenlere, yani alemgir, alemgir, cihangir, hani böyle bütün cihanı ele geçiren manasında kullanılır. Bu şehsuvar, şehsuvar da bakalım o kelimeye. Şeh, Farsça'da zaten baş, büyük, seçkin demek. Suvar da ata binen süvari kelimesi. Çok usta binici. Yani yine kahraman gibi bir manada kullanılmış oluyor. O cihanı tutan büyük savaşçı, büyük mücahit, büyük mukatil için onun aşkına vurun. Hani vurun da şu İstanbul'u, şu Roma İmparatorluğu'nun son kalıntısını, o küfrün kilisesinin üzerine hilali çekelim ve İslam'ın fetihlerinin önü açılsın. Yine temenniler, düşsün çelengi Rum'un, eğilsün seri Frenk. Bizim Arapça köklü kaynaklarda Rum ve Frenk iki tabirde kullanılır. Rum, Roma, Romulus, işte Roma'yı kuran Romulus'tan gelen Rum kelimesi. Bu Roma, Rum değişik isimler şeklinde alır. Hadis-i şeriflerde vesaire mesela bütün Bizans'ı kastedebilir Rum denildiğinde. Bazen Roma'yı kasteder, bazen İstanbul'u kasteder vesaire. Rum'un çelengi düşsün. Çelenk işte bizim bugün cenazelerde vesairede gördüğümüz Roma, Yunan, Bizanslılarda ödül olarak verilen, gittikçe yaygınlaşarak Hristiyanlarca bayramlarda kullanılan defne dalı veya çiçekten yapılmış halka biçiminde baş süsü.
Osmanlı Devleti'nde savaşta başarısı, kahramanlığı görülenlerin başına nişan olarak takılan maden, gümüş ve altından sorguç, Tanzimat'tan sonra kaldırılmıştır. Kadınların başlarına taktıkları genellikle mücevherli sorguç, törenlerde kullanılan, yani bu Rumların, Roma medeniyetine mensupların başına taktıkları çelenk yere düşsün. Frengin başı da eğilsin, öne eğilsin. Mağlup olanlar eğilir. Vur türkü gönderen yedi takdir aşkına. Takdirin elinin aşkına türkü gönderen ilahi takdir aşkına. Yani yed el demek. Ama tabii ki malum hep şey için kullanılır. Kader eli yani manasında. Takdir de ilahi kudret manasında kullanılır. Yedi takdir yani kudret eli, yani kaderin eli, Türk'ü gönderen yani Rum'u ve Freng'i. Burada da bu üç kavram, yani Rum, Frenk. Frenk daha çok batılı, Avrupalıları kasteder. Rum da karşımızdaki Bizans'ı kasteder. Türk'ü gönderdi Allah, bunların başını eğmek, bu zalimlerin, bu mağrurların başını eğdirmek, çelengini yere düşürmek için göndermiştir. Ayet-i kerimede وَلَوْلَا دَفْعُ اللّٰهِ النَّاسَ بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ, Allah toplulukları birbirleriyle def eder buyuruyor. Allah Türk'ü böyle asırlarca mazlumların yardımına, imdadına koşturdu. Son savletinle vur ki, şurada havlet gibi yazılmış, o S olacak. Son savletinle vur ki açılsın bu surlar. Son gücünle, savlet, kudret, güç demek. Son gücünle vur ki bu surlar açılsın. Fecri hücum içindeki tekbir aşkına. Fecir malum sabah namazı vakti. Genellikle saldırılar, efendim büyük hücumlar, bazı baskınlar böyle sabahın o alacakaranlığında karşı tarafın gaflet zamanında başlatılır. Ve hani güne de erkenden başlanmış olur. Hücum sabahındaki o Allahu Ekber, Allahu Ekber nidaları, o nidalarla, o nidaların aşkına bu surlar açılıversin. Sen bütün gücünle vur ey İstanbul'u fetheden Yeniçeri diye onu bir tebrik ediyor. Tebrik duygularıyla yazmış bunu Yahya Kemal. Efendim bu şekilde kelimelerimizi anlatmaya çalıştık. Elhamdülillah.